Evet arkadaşlar, damlama sistemimiz bir, <laughs> bir parça daha bitti. <laughs> Bahçeye herhalde tüm damlama yapacağız bu gidişle.
Ay şurada da olsaymış.
Şuraya mı? Onu sökeceğim ki zaten. May şey.
E oraya da bir şey ekerdin.
O sarımsak ya. Ne yapacağız? Onu sonra sökerim. Kışa doğru bir şey ekerim oraya.
Sen niye o eğer bitsen ne yaparız biliyor musun Zeynep Hanım?
O marul.
Bak bak.
Hı.
Burayı da şöyle mesela çekeriz direkt şunlardan. Şunlar geliyor ya. Ek, ekine şuralara doğru getiririz.
Aslında öyle olsa daha iyi olurdu. Düz düz şekilde gelebilirdi şuradan.
Neyse bu sefer de böyle olsun.
Biberler ne alemde? Domatesler.
Al şunu.
Güzel de üzüm varmış üstünde bak hele.
İlaçladın mı?
Hepsini ilaçladım.
Şunları topla malzemelerini. Hani sen bu külle mi baktın buna?
Şuna. Evet, kükürt attım işte.
Ben bu sene koku hoşuma gitmedi ya, bilmiyorum.
<clears throat> Çilek var mı?
Ya şunları geri içine koy topla.
Hı. Şunları atıyorum.
Ne yapayım? Bunlar
Şuraya arama.
çilek kızarmamış mı orada?
Normalde artık şöyle maydanoz normal sulamaya gerek kalmadı ha?
Yok.
Şurada bir tane biraz kızarmaya başlamış. Şuna bakalım. Orada var gibi sanki biraz. Çileklerimiz
Mesela alacağım orada. Bak hele şu araları boş bırakmazsın. Damla yerleri dikersin Zeynep Hanım.
Sabah. Gel.
Şuraya bak bak görüyor musun?
Şimdi yaşarsın.
Şunlar öldü ama şuraya dikmişti ya boşa.
Hı?
Ama hep, hep, hep öldü.
Olsun.
tam kızarmamış daha.
Şu ne Zeynep?
Ne?
Şu. Buraya hiç damlamıyor ama ha.
Patlıcandı lan bu. He, oraya damlamamış.
Bu sonra hiç damlamıyor neyse. Geldi şimdi geldi bak Zeynep. Gördün mü?
Hı.
Dönene vurduydum geldi bak bak. Bu sona. Da, şunu bak hele damlamaya varsa elinle vur şöyle tık tık. Al şunu.
Bakayım ver.
Bak şu arada bir tane damlamayan var gibi sanki.
Nerede?
Şu şu.
Şu mu?
Bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa.
Şu.
Ha, orada. Hayır. Buraya da damlamanın tam yerine vuracaksın şu. Tomsek yere ha.
Günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar herkese. Ben şöyle pazarda biraz yaprak almıştım da onu basacağım. Bir kilo. Tam biraz fazlaydı.
Çok da pahalı ama ya.
Evet, iki yüz lira. Ama güzel. Biraz da iki iki alırsam öyle bidonu doldururum. Zaten bir bidon üç kilo falan alayım. Şöyle yapayım. Bir sıra yapayım, tuz atacağım. Kadın güzel şey yapmış da. Aralarında büyükleri kartları var da o, o kadarlık olur. Para yapsın diye küçük küçük toplamış. Kimini küçük, kimini büyük. Şöyle tuzlayıp daha sonra da
Üzerine, üzerine kaynar su mu döküyorsun?
kaynatacağım. Kaynar su dökeceğim, bekleteceğim. Soğuyacak. Ondan sonra bir tane.
Onun işi de zormuş ya.
Kolay bir şey var mı? Kolay olan hiçbir şey yok. Hiç.
Aslında yaprağı böyle basmadan taze taze sarıp yemek daha lezzetli olmaz mı?
Kışın ne yiyeceğim? Bu yazın bir de kışı var. Tamam, şimdi taze aldık yedik. Bir, birkaç kere yedik. Ondan sonra ay yapraklarımızın başına ne geldi bak. Uçtu. Rüzgar çıktı.
Dur ben kapatayım da toplayayım.
Dur dur kapatma, bekle.
Yerdekilerini topla o zaman, bırak.
Bir şey olmaz, alırım ben. Şöyle yapıp yapıp her katın şeyine tuz atacağım. Ben bir Kayseri'de yaprak almıştım. Ee, sipariş işte kardeşime internetten. İçine bir azıcık var ya, bu kadar bir yaprak koymuş, suyu basmış göndermiş. Ondan sonra ben de baktım içi, elimi bir bastım, bütün bidonun yüzde sekseni su. Bir sarım yaprak ya var ya da yok.
Mesaj attım. Dedim ki niye böyle yaprak yolladınız dedim, biliyor musun? Yani ayıp değil mi dedim, yani günah. Dedi ben dedi senin üstüne çıkıp çiğnemediğini ne bileyim dedi bana. Ben de affedersin ben hayvan değilim dedim yani. Bir yaprağın üstüne çıkıp da çiğnenir mi? Yani insan bir özür diler ya da yani başka bir şey mazeret bulur. Bir de beni hakaret etti bana. İnsanlar aldıklarını nasıl yiyorlar onu da merak ediyorum. Herkes değil tabii ki yani bazı böyle yani insanlar var. Başka ilden getirtmiştim yani bizim buralarda değil.
Tokat mıydı?
Bilmiyorum nereydi unuttum da. Herkes aynı değildi tabii ki, isim vermeyelim de. Ben mahcup oldum yani.
Sebzelerimiz de biraz kendine gelir gibi olmuş mu ne? Dur biraz çekeyim orayı.
Yok ya ne kendine. Böcek, böcekler uçuyor orada.
Böcek ayrı, sebze ayrı.
Bizimkinde soğuk aldı bu sene pek yok. Birkaç bir şey onu azıcık alabilirsem onu bayrama bir sarımlık bulabilirsem.
Daha sonra görüş.
Niye daha sonra görüşüyorum? Çek biraz daha.
Ben gideceğim ama işim var.
Olsun canım, Allah Allah. Şöyle yapayım. Her şey çok pahalı vallahi. Şimdi internette güzel yapraklar var. Göz hoşuma gidiyor ama bilmiyorum gelince nasıl şekil çıkar diye. Bir şeye uğradım ya, korkuyorum daha. Ya. Ay. Ee, merhaba arkadaşlar. Şimdi ben gülün şurubunu yapacağım. İçmek için. Geçenki cilt içinde. Rüzgar dağıtmış. Rüzgar var ya bu sene çok. Hiçbir şey durup şey yapmıyor, bırakmıyor yani. Şunun arasından alacağım, elime batarsa.
Evet sevgili takipçilerimiz. Ben biraz önceki topladığım gülü yıkadım. Temizliyorum şimdi. Daha sonra kaynatıp şurubunu yapacağım. Bunu da içeceğiz. Gülde bak reçel oluyor. Cilt bakımı için kullanıyorsun ve içiyorsun. Ne güzel şeyler yapılıyor yani. Yıkadım birkaç kere şey oldu. Kahvenin yanında falan buz gibi çok güzel olur. Daha sonra görüşelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün kızım bir cheesecake yapacak. Ben de onu birazcık çekeyim dedim.
Aslında gerçek cheesecake değil ama yalancı cheesecake diyelim.
Cheesecake'in yalancısı da mı varmış?
Var tabii bu. Bunun içinde peynir yok. Vişneli pasta yapıyorum diyelim. İki paket bisküviyi rondodan geçireceğim. Normalde bir buçuk paket oluyor ama ben iki koyuyorum. Bir buçuk da koyabilirsiniz.
Vişneli yapıyorsun değil mi?
Vişneli, evet. Vişnelerimiz de burada.
Dolapta çıkarttım.
Temizlenecek tabii çekirdeği. <clears throat> Şunu bir çektireyim değil mi? Hepsini atsam çeker mi?
Çeker.
İnşallah çeker. Tabanına burçak bisküvi koyuyorum.
Zorluyorsun ha. Oturmadı.
Oturmadı mı?
Çıkar onu bir.
Burası oturdu mı?
Tamam.
Oldu mu? Ama ben bunu beceremedim.
Ben alayım ver.
Diğer şey vardı ya bizim, o daha iyiydi.
Hı.
Bisküvilerimizi ufalttık rondodan. Şimdi içine yağ eriteceğiz. Ee, bir buçuk pakete yüz gram yağ eritiliyor ama ben biraz daha bisküvi fazla koyduğum için biraz daha yağ da fazla koyacağım. Şu kadar yeter herhalde. Bunu eritip dökeceğiz. Şurada da güllerimizi gösterelim.
O da kaynıyor. Gülüm kaynıyor. Gül şerbet yapacağım.
Pastamın tabanını hazırladım. Dolaba koyacağım bunu şimdi.
Aziz, Aziz Allah şefaat ya Resulallah ezan okunuyor. Evet.
Şimdi pastamın muhallebisini yapıyorum. Ee, bir litre süt var. Bir su bardağı şeker. beş yemek kaşığı irmik. üç yemek kaşığı da nişasta koyuyorum. Koyulaştıktan sonra da bir paket vanilya koyacağım.
Vişne sosumu da hazırladım. Ee, bir kase vişneye iki su bardağı su koydum. iki yemek kaşığı nişasta koydum. Şekerini de şimdilik üç yemek kaşığı koydum ama çok ekşi olursa biraz daha ekleyeceğim. Tadına göre, şekerinin tadına göre ekliyorum ben. Çok ekşi olmasını istemiyorum. Şimdi ocağa koydum. Sonra mikserden geçireceğim bunu. Sosumu. Muhallebisi de burada. Biraz sonra gösteririm.
Evet arkadaşlar, bu sabah yapraklarımı böyle koymuştum sıcak suya. Soğudu, bekledi. Şimdi bidona koyacağım. Az bu yaprak ama yine alırım, üstüne alacağım. Çünkü kilosu iki yüz lira. Birdenbire almak biraz pahalı oluyor. Hafta hafta alırsam anca üç kilo yaprak alır burası. Şöyle tuzlamıştım. Ha, baksana ne dibinde oldu bak. Ne olacak? Böyle güzelce sıkı sıkıca basarım ben. Yaz geldim benim işim bitmez. Peynirde, yaprakta, naneydi. Her işim olur ne bileyim. Ben Kayseri'de de öyleydim. Burada da aynı. Ben biraz hazırcı değilim biliyor musunuz? Hep el emeğiyle yiyorum her şeyi. Yapmak istiyorum kendim bir şeyler. Neyse, daha sonra görüşürüz.
Pastamın son hali. Bir gün dolapta dinlenmesi gerekiyor. Kalıptan çıkaramayacağım şimdi. Yarın tekrar gösteririm.